Tamam geliyorsun, bakıyor, bulaşıyor falan filan, yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Ne yapayım? Hayatta sözü yok.
Hayırdır birader ya?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır birader?
Ne hayırdır oğlum?
Hayırdır birader?
Şimdi kardeşim atıyorum sana, tuttun.
Evet.
Tuttun bak arkadaşım.
Evet.
Şimdi baktığın zaman bu şekilde yaptığın zaman rahat hareket yapamıyorsun.
Evet.
Sabit dur böyle, sabit dur. Bak buradan çekiyorsun. Tamam mı?
Yani rahatlıkla egale edebilir.
Suratına.
Evet.
Egale ama sistem mesele.
Tamam, sistem o.
Tutuyorum yine, sallıyorum.
Böyle ters alsak nasıl oluyor?
Ters, ters olsun hiç fark etmez. Bak şimdi ters tutun.
Tamam.
Vuracağım olmuyor, doğru mu?
Evet.
Buradan surata vurabilirsin bak. Buradan çekip
Oradan sonra her türlü.
tak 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 çekebilirsin.
Evet.
Bir daha yapıyorum ben sana. Tuttu.
Ters aldık.
Tuttun. Bak şunu bu şekil çektin.
Çektim.
Tamam mı kardeşim? Bak. Görüyor musun?
Evet. Her türlü açık var.
Tutuyorsun.
Evet.
İstediğin hareketi yapıyorsun.
Evet.
Bay bay sana.
Anladın mı?
Evet karateci.
Yani sistem olarak belli.
Hadi göster marifetlerini.
Evet.
Anladın mı kardeşim?
Evet.
Şimdi mesela atıyorum. Tuttun.
Ters aldım yine.
Tuttun.
Evet.
Tamam mı kardeşim? Bak.
Şöyle bileği aldı.
Bu şekil olmaz zaten. Sen şimdi bu şekil nasıl olur? Tutuyorsun. İki elinle. İki elinle bak.
İki elinle.
İki elinle. Buradan tutuyorsun. Buradan tutuyorsun.
Tamam.
Tamam bak bir türlü gitmiyor.
Evet.
Doğru mu kardeşim? Ne yapacaksın bak. Gitti.
Şu an her şey açık.
Gitti, görüyor musun?
Evet.
Tekme atabilirim, suratını kesebilirim, beynini, vücut hatlarına dokunabilirim.
Evet.
Şimdi tekrar yapıyorum ben. Tuttun. Tamam kardeşim bak.
Bilek gittikten sonra yine açık var.
Bilek git. Bak tekrar yapıyorum. Tuttun. Tamam kardeşim.
Tamam.
Normalde profesyonel olabiliriz ama olmuyoruz. Sistem o. Tuttu. Tamam kardeşim.
Evet.
Bilekler görüyor musun?
Evet.
Bilekler.
Evet.
Götürebiliyorum mesela. Gel bakalım kardeşim. Şimdi tuttu, at bir tane tuttu.
Evet.
Tuttum bak. Bak buradan tuttun.
Kol
Görüyor musun bak kol gitti. Ne oluyor? Her türlü evet, kesebilirim. Ya ondan sonra bak şöyle yapayım. Tekrar yapıyorsun.
Şu an yine tuttuk.
Tuttum. Tuttum. Gördün mü?
Evet.
Diğer eline uğraşamazsın, doğru mu?
Hiçbir şekilde elle temas yok.
Bağlantı görüyor musun?
Evet.
İstediğin zaman tek tek
Evet.
bağlantı gidiyor. Sen at bakalım. Tut bakalım. Atıyorsun. Bak. O şekilde, o şekilde değil.
Şöyle.
Bak beni izle, beni izle.
Tamam.
Ben buradan tuttum.
Evet.
Tamam kardeşim. Normalde sağlam.
Evet.
Bak. Buradan surata.
Tamam.
Sonra atıyorum.
Evet.
Doğru mu? Sistem o. Şimdi yandan atıyorsun bana sen.
Abi yani sen full bıçağı çekeceksin.
Şöyle yanına çekiyorum.
Hayır.
Şöyle.
Sen bıçağı atacaksın.
Şöyle yandan at.
Bu sana hep savunma teknikleri gösteriyor.
Tutuyorsun.
Kardeşim kendine iyi bak.
Tuttum. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Abi bıçağı alıyorum.
Eyvallah.
Atıyorum.
Evet.
Tekrar tak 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 kayırıyorsun.
Evet.
Fırsat vermiyorsun kalktığını. Şimdi geliyorsun. Gel böyle.
Evet.
Atıyorsun yine bu şekil.
Alttan mı yine?
Atıyorsun. Bak şuradan tutuyorsun.
Evet.
Şuradan bilekten alıyorsun. Evet. Surata vuruyorsun. Elinden alıyorsun. Tak.
Sonrası zaten.
Yani. Çekiyorsun.
Tamam.
Tut bakalım yine. Geliyorsun normal saldırmaya çalışıyorsun. Tuttun. Bak.
Evet.
Görüyor musun? Bak boynunu tuttun.
Evet.
Bak. Tak. Attım.
Evet.
Yüksek. At bakalım.
Şöyle karşıdan sallayayım mı?
Diğer taraftan tut. Diğer taraftan tut.
Evet.
Bu şekilde geliyorsun mesela.
Tamam. Şöyle.
Geliyorsun. Şok. Bak buradan tutuyorsun. Bak. Gördün mü?
Evet.
Şuradan. Tuttum bilekten.
Şu an el diskalifiye.
Şunu kaldır. Tuttum. Gördün mü?
Evet.
Sabit. Surata. Kayalara, gırtlağa. Elinden bıçağı alıyorum.
Her türlü her yer ortada.
Her türlü doğratırım.
Bağlantı yapıyoruz. Doğru mu arkadaşlar?
Abi.
Ama basit şeyler çok zor işler.
Evet.
Yani gösterim için yapıyoruz sadece. Normalde gerçek hayatta olmuş olsa seri olmadığın sürece darbe mutlaka almış olursun.
Buna çalışmak gerekiyor. Evet, çalışmak gerekiyor sadece.
Tabii ki. Tut bakalım kardeşim.
Gelin ikiniz. İkiniz gelin. Size bir şey göstereceğim. Sen o bıçağı ver kardeşim. Şöyle yapalım. Sen bıçağı tutuyorsun gırtlağa. Tamam kardeşim. Bak hareket bu. Şuradan duruyorsun ya. Şimdi sen buradasın. Ben de bunu bu şekilde yapıyorum. Bak. Gel buraya. Gel buraya. Çekim yapıyoruz, doğru mu? Sen normalde bununla tutuyorsun. Gırtlağına dayamışsın. Bak şuraya. Mide boşluğu burası. Bir tane vurduğun zaman ister istemez bu tarafa gidiyor. Bak buraya bir tane sert vurduğun zaman gider.
Gider.
Sen de gidersin. Anladın mı?
Bir de boş.
O da gider. Çok basit şeyler mesela. Şimdi mesela burası böyle. Şu noktaya sıkıntılı. Diz vurduğun zaman ister istemez o gene gider.
Evet.
Doğru mu? Tut bakalım gene arkadaşın. Mesela ne yapıyoruz? Gırtlağa vursak bir tane.
Bu eli evet.
Arkadaşlar gırtlağa vursak ister istemez çizebilir belki.
Çizer ama yani öldürücü bir darbe olmaz.
Bak Allah korusun.
Sert bir şekilde müdahale gelirse gider.
Şimdi bu şekil vurduğum zaman yani ya bu şekil yapmam lazım ya da direktmen vurduğum zaman surata vurmak zorundayım. Bak tut tekrar. Bak mesela vuruyorum. Bak şuradan şu kısmını tutuyorum. Şuradan tutarken sakin ol diyorum kardeşim. Bir tane vuruyorum, buradan çekiyorum. Anladın mı arkadaşım? Başka türlü vurursa sıkıntı yaşar. Boğazını kesebilir. Yani normalde ağaç da olsa ağaçta da gösterebiliriz ama kamayı ne yaptık biz? Kama. Ha. Kamayı ver. Bıçağı bırak. Tehlikeli olmasın. Arkadaşlara sıkıntı vermesin.
Tutmuşsun.
Tut kardeşim. Aynısını yapalım şimdi. Bak şimdi senin diz kapaklarının şurasına vuracağım. Mesela ne kadar acıdığını hissedeceksin. Anladın mı? Hemen bağlantı yapacaksın. Tamam bak şimdi mesela burada arkadaşım. Suratına vurduğun zaman çıkıyor bu. Rahata kavuşuyor. Bir daha gösterelim. Bak bu sefer de bu şekil yapacağım bak. Şuradan tutuyorsun. Omuzdan arkadaşı çekiyorsun. Seni ayırıyorum.
Direkt gidiyor.
Direkt ayırıyorum. Ayırmasam o boynundaki bıçak sıkıntı. Tut bakalım gene. Sakin oluyorum arkadaşım.
Mesela İlhan abi, özür dilerim lafını kesin de. Şu an mesela ben geldim, hiç boğazıma bıçak tutulmadı.
Tamam.
İlk deneyimim, birisi cidden bıçak tutmuş. Benim ne yapmam gerekiyor?
Tamam.
O gırtlağıma dayanmış. Bir tarafıyla da buramı tutmuş.
Ne yapman lazım? İşte ben onu gösteriyorum.
Değil mi? Mesela bana bir şey yapsana abi.
Bak.
Mesela bir şey yap.
Şöyle gösteri yapayım.
Yap bir daya bir.
Sen devam et.
Daya.
Devam et arkadaşım. Sakin oluyorsun kardeşim.
Sakin ol.
Sakin oluyorsun bak.
Sakin ol.
Hiçbir sıkıntı yok.
Gördün mü?
Direkt gidiyor. Denge kayboluyor.
Hiçbir sıkıntı yok yani.
Bir de onun hızlı geldiğini düşünsün.
Bir elinde bak, bir elinde surata bak, bir elinde surata, bir elinde arkadaşının elindeki bıçağı.
Yavaş geldi halde bu şekilde denge kaybolur direkt.
Şöyle mi yapmam lazım? Daya Murat.
Ya kısacası öncelikli hedef
Şu eli iki elin boşta ya abi.
İki elin boşta.
bıçağı hedeften uzak.
Tamam. Bırak dur ben anlattım.
Sakin oluyorsun bak ama dikkat ediyorsun bak konuştuğun zaman.
Sakin ol. Daya biraz.
Hayvan gibi vurma yemek al dalarım bak.
Bak bak.
Daya, daya, daya.
Bak şunu söylemek istiyorum. Sakin oluyorsun. Cümle çıkıyor ya. Dikkat dağıldı çünkü. Konuşmasa dikkati dağıtamazsın. İlla konuşmak zorundasın. Sakin oluyorsun kardeşim. Örneğin. Tamam sıkıntı yok diyorsun. Bak bir elin burada, bir elin suratta.
Şöyle ben şu an böyle tutmuş ya, ben anladığım kadarıyla.
Ama göstere göstere gelmiyorsun tabii.
Aha. Tamam.
Sakin oluyorsun kardeşim. Olabilir arkadaşsınız falan filan. Tak bir tane vuracaksın gidecek.
Bir yap Murat.
Kısacası öncelikli
Anladın mı?
Dur bir yap.
hedefimiz bıçağı
Oğlum hızlı zaman tanıyorum.
Tamam, tamam.
Bugün değil.
hedeften uzak tutmak.
Uzak tutmak.
Tamam bir yap.
Sistem olarak uzak tutmak.
Tamam koy sen koy, dayanmış gibi yap.
Silahta da tam tersi namluyu hedeften uzak tutmak.
Sakin ol. Sakin ol. Arka çık.
Pat.
Direkt yani.
Olay bitmiştir. Bak bir elinle
Bunun bir de hızlı geldiğini düşün. Sert bir
Bunu
şöyle yap.
şey geldi mi?
Bak.
tamam bu yani amacım sol elimle silah bıçağı atmak, surata yapıştırmak.
Bravo. Bravo. Bak şimdi ben yapıyorum, tamam mı? Tutmuşum. Okey mi?
Okey.
Bak tutmuşum böyle. Arkadaş mesela sıkıntı. Doğru mu? Bak. Bak suratına vurdum ha bak. Refleks olarak. Anladın mı?
Bir de bunun sert geldiğini düşündün mü?
Sert gittiği zaman arkadaş ister istemez sıkıntı yaşıyor. Bak tutuyorsun. Tamam mı kardeşim? Bak mesela buradan dokunduğun zaman tık gider. Doğru mu?
O yüzden silah bu tarafa atmamız lazım.
Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bak şuradan alıyorsun surata. Bak bilekten hareket ediyorsun. Gel kardeşim. Tutuyorsun. Tuttun. Bak hareket şu. Tutuyorsun. Sabit. İki elinde açıyorsun. Dirsek vurabiliyorsun. Tutuyorsun yine. Tek elinle tut. Boğazına tut, tutmuşsun.
Tamam tutmuşsun tamam.
Kesmişsin. Doğru mu kardeşim? Bak. Şuradan.
Şimdi şöyle
Bak bacak arası görüyor musun bak? Bir eklem yeri ya bak şurası, ikisi de eklem yeri. Şuradan bir yaptığın zaman gidiyor bu. Bir de buraya vurduğun zaman ister istemez çıkıyor.
buradan da bir koydum mu tamam.
Eklem yerleri çünkü. Çok önemli aslında.
Abi peki seni yere yatırmış abi. Sen uzanma da biz senin yerine uzan. Seni yere yatırdı.
Bak hatta şöyle de bir şey yapabiliriz mesela. Gel.
Abi sen çok uzandın yere. Sen uzan.
Dur.
<laughs> Alıştın artık.
Sen onu.
Tamam.
Ben şimdi yerdeyim.
Arkadaş biraz uzandı.
Tamam, yerdeyim ben.
Tamam. Al hadi.
Gel kardeşim sen. Gel.
Şu an
Şimdi ben böyle duruyorum. Sen boğazıma sarılıyorsun.
evet.
Bir tane boğazına bunu koy cebine.
Tamam. Tamam.
Koy onu cebine. Arka cebine. Arka cebine koy, alacaksın çünkü.
Arka.
Tamam.
Yana, ha tamam yana. Bir yere şöyle.
Tamam, fark etmez.
Tamam.
Tuttu. Otur otur. Böyle düzeltemezsin.
Evet.
Anladın mı?
Şöyle.
Ha şöyle düzelt.
Evet.
Doğru mu kardeşim? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşım? Şimdi sen bana yumruk atmaya çalışıyorsun. Bak böyle duruyorum ben. Tamam mı? Sen vurmaya çalışıyorsun. Bir türlü olmuyor.
Gelmiyor.
Doğru mu?
Evet.
Boğazına tutuyorsun. Tutuyorsun. O bıçağı çıkar şimdi. Çıkartırken ben böyleyim ya.
Hiçbir şekilde gelmiyor.
Bak bak bu şekilim ya. O bıçağı bana batıracaksın ya. Bak batırmaman için şunu ne yapıyoruz? Hissediyorum çıkarttığımı bıçağı.
Tamam.
Tutuyorum. Çıkart bıçağı. Tuttum. Bak. Tuttum bak.
Ya.
Gırtlak. Gel. Gördün mü? Tutuyorum.
Şöyle.
Yani bir el direkt şeyde olacak, bıçakta olacak.
Enseden tutuyorum. Ya bir elim burada olacak yani. İlla o bıçağı yememek için tutmak zorundasın.
Evet.
Kalk göstereyim bir daha.
Havada güneşli oldu lan, ne güzel lan. <laughs> Tam on numara.
Güneşe mi girsin?
Dayak yeme şey.
Gel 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 gel.
Dondu çocuk.
Gel hemen kardeşim.
Güneşte şey olmuyor.
Tuttu.
Güneş yemesi.
Bıçağı çıkartıyorsun.
Evet.
Bak.
Evet.
Bak. Görüyor musun? Bak buradan şu diz kapaklarımla itiyorum seni.
Evet.
Diz kapaklarımla. Gördün mü? Sen uzanıyorsun. Hemen hızlı bir şekilde buradan kalkıyorum.
Kontrol üstü.
Senin nakavt yapıyorum. Elindeki bıçak hiçbir şey yaramıyor o zaman.
Yaramıyor zaten bu.
Direktmen. Anladın mı kardeşim?
Beyler bunlar aklınızda tutun.
Gel.
Çok
Gel bakalım bir tane daha yapalım.
Ha, yeter lan.
Şimdi geldi. Geldin kardeşim.
Yine aynı şekilde bıçak.
Boğazından aldın. Tamam.
Bıçağı koyayım yoksa?
Bak bak şimdi alıyorsun bıçağı mesela.
Evet.
Bak şuradan. Bak. Bak şu elinin avucunu aç.
Evet.
Aç avucunu. Bak. Bak bir dakika tut. Tut onu.
Evet, şöyle yapayım.
Tut. Bak buradan tutuyorum.
Evet.
Bak elini aldım.
Kendi elime.
Kendi elinle atıyorsun.
Evet.
Yani kesmek için. Anladın mı bak?
Kendi elini kesiyor.
Kendi elini kesiyorsun. Normalde bırakman lazım.
Evet.
Böyle yaptığın zaman. Anladın mı kardeşim?
Tamam.
Şimdi buradan tutuyorum.
Evet.
Tamam, tutmuşum buradan bıçağı.
Evet.
Senin bu elinle şuradan vurduğun zaman elini kesiyorsun.
O hissettiği anda atması gerekiyor onu.
Sen elindeki bıçağı atmasan elindeki bıçağı elini kesmiş olursun.
Evet. Evet.
O yüzden ne yapacağız? Tık atacaksın elindeki bıçağı.
Evet.
Okey.
Tamam.
Bir daha yapıyoruz. Şuradan tuttuk.
Tamam.
Bak, bak gırtlağa batırabilirsin.
Evet. Good luck şu an.
Göze batırabilirsin. Anladın mı kardeşim?
Evet.
Ne yapıyoruz biz buradan?
Evet.
Alıyoruz.
Bırakıyoruz bıçağı.
Bıçağı tık.
Tamam.
Elini kesiyorsun.
Tamam.
Anladın mı benim kardeşim?
Tamam.
Yapıyoruz bir daha. Bıçağı alıyorsun. Daha tık atıyoruz.
Şöyle gidiyor. El gitti.
Bu kadar basit yani. Ya kardeşim.
Güzel tecrübe oldu lan.
Allah razı olsun. Şimdi sistem belli.